Arkadaşlar, ben LPS Öykülerinden Diamond ve ben de LPS Öykülerinden Rarity. Bugün size Equestria Girls koleksiyonumuzu tanıtacağız. Eşyalarını da dahil. Evet, başlayalım. Birinci Equestria Girl Fluttershy. Dın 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 dın. Da. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel bir şey saç serisiydi ama ne serisi olduğunu unuttum. Şu kıyafette ve saçta bir şarkı var, Carries On diye. Ben bu yüzden bu seriye Carries On serisi demeyi tercih ediyorum. Zaten adı da unutuluyor bende. Evet, şöyle çok güzel saçları var. Örgülü böyle gidiyor. Küpeleri var. Ve eklemleri de bükülebiliyor. Aynı zamanda kolları da. Ve kanatları var şöyle. Takılıp çıkabiliyor. Ve müzik aleti tef. Gökkuşağı çıkıyor tefinin. Şu çıkıntıyla da eline takılıyor. Takma saç. Takma saçı var. Kuyruk diye yapılıyor diye biliyorum. Son olarak da kartı. Şöyle Fluttershy yazan bir kartı var. Çok güzel. İkinci Equestria Girl Rarity. Dum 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 da. İşte Rarity. Evet arkadaşlar, böyle çok güzel Rarity'm. Saçlarına bayıldım ama o saç serisinden değil bu. Çok güzel. Yumuşacık saçları var. Galiba bunun tarağı da vardı ama onun nerede olduğunu şu an bilmiyorum. Eşyalarına geçersek müzik aleti ork mudur, gitar mıdır, yoksa gitar ork mudur? Hiçbir fikrim yok. Ve kartı da şöyle. Ve ayrıca arkadaşlar bunun yanından ponisi de çıkıyor. O da böyle bir Rarity. Ay, bir sürü Rarity oldu ya. Rarity doldum. Böyle bir set. Üçüncü Equestria Girl Pinkie Pie. Dum bum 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 Pinkie Pie. Ayrıca arkadaşlar bu ses de çıkarıyor.
Pinkie Pie! Ooh la la!
Şarkı da söylüyor.
We're Equestria Girls and we're here to shout that the magic of friendship is what it's all about.
Ve şöyle davulu var. Davulun şeyleri de vardı ya. Böyle çubukları. Ama onların nerede olduğunu yine bilmiyorum. Olsa gösterirdim. Mavi çubukları var ama ikisi birbirine takılı. Ve şu kurula da biliyor. Şöyle çıkıyor. Bu da çıkıyor. Sapı. Ve bu da çıkıyor. Ve sonra kartı. Şöyle. Pinkie Pie. Süper bir set. Dördüncü Equestria Girls. Sunset Shimmer. Dum dum dum. Dum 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 dum. Tada! İşte çok güzel bir Sunset Shimmer. Şunlara bayıldım. Sprey sıktılar herhalde de. Böyle saçı, elbisesi çok güzel. Ve başka elbisesi de var ve ayakkabıları da var başka. Taytı yok ama başka. Sadece bir tane taytı var. Ama kendisi çok güzel. Ve gözlerine bayılıyorum ama rujunu hiç sevmedim. Şöyle botları var. Ve Shine Like Rainbow şarkısını söylerken ki kıyafeti galiba. Evet galiba. Ve kartı şöyle. Muhteşem. Beşinci Equestria Girls. Snow Dusk ve Aria Blaze set. Tada! Ay arkadaşlar ben bu seti çok istedim. Çok <laughs> nadir bulunan bir set diyebilirim. Kanatları şöyle çok güzel. Ve kolyeleri. Ayrıca bunun da pembe kanatları var. Ve bunun da kolyesi var. Çok güzel ve kahküllerine bayılıyorum. Şöyle. <laughs> Nasıl göstersem. <laughs> Aria Blaze'in de saçlarına bayılıyorum. Şöyle yandan toplular diye. Ve geçelim eşyalara. Aria Blaze'in şeyi bu. Mikrofonu.
Ve Snowda Dusk'ın mikrofonu. Bu ayrıca müzik aleti diye bilinebilir. Ve Snowda Dusk'ın gözlüğü. Şurada benim ya. Bir de kartları var. Şöyle. Süper ya. Ben bu seti çok sevdim. <laughs> Ve 6. Equestria Girl. Twilight Sparkle. Dam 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 pa, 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 tada. Ve bu da o saç dili midir nedir şeyinden, serisinden. Yine Kerizon serisinden diyelim kısacası. Evet, çok güzel saçları var. Şöyle topuzu var bir tane arkadan ve bukleleri var. Şu şey de çıkabiliyor. Bu her neyse. Elbisesi de çok güzel. Şöyle bir çantası ve takma saçı var. Tarağı yok. Ve kartında Twilight Sparkle yazıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tam 6, 7 tane Equestria Girls'ımız var. Ama Snowda Dusk ve Aria Blaze'i beraber sayıyorum. Bu arada bütün Equestria Girls'lerim Rainbow Rocks. Bir de şey diyecektim ya, bir şey diyecektim. Snowda Dusk ve Aria Blaze Welcome to the Show versiyonu. Yani Türkçe söylesem gösteri vakti diye bir şey var ya. Şarkı işte. Ben İngilizceyi tercih ediyorum. Evet, o versiyon. Evet, abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.